Herkese merhaba arkadaşlar. Bahayo Gaming kanalına hoş geldiniz. GTA 5 Face to Face'teyiz. 5 kişiyiz. Ekip var burada. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Hoş bulduk ya.
Ne oldu lan? Topitoş Vedo gelemedim mi?
Ha?
<laughs>
Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Sana ne, doktor musun?
İyiyiz.
<laughs>
Doktorla ne alakası var oğlum?
Ne bileyim, içimden geldi.
Hayda. Ha.
Doktor Vedo.
Custom araba alan topun önde gidenidir.
Bu arabayı almayacağım
Niye?
Sero,
ya.
Var ki alıyorsun kardeşim.
Bak o kadar fakirim ki 700 dolarım var, sadece onu bastım.
sen almasan da topsun. Ayıp be.
Ne yaptın o kadar parayı?
Silah al.
450 bin dolar para vardı, bir tane makinalı tüfek aldım, bitti, ben anlamadım ki.
<laughs> Öyle ucuza bir şey yok be Sero. Biz niye çalışıyoruz zannediyorsun eşek gibi.
Ya
Ekonomik kriz var.
ekonomi buraya da vurmuş.
Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmak
Bu ne ya?
Evet. Bu ne?
ücretsiz.
Bu ne?
Hatırlatalım.
Ya Faruk abi git artık ya.
Çekilin lan. Ne oluyor? Allah.
Ben kaldım ağzına vurayım.
Of.
Allah biri patladı mı ne oldu?
<laughs> O kim uçtu?
Hobidi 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 gidiyorum orayı.
Allah aşağı gidiyor.
Hayır. Aa. Of. Of.
Aya direkt aşağı uçtum ya.
Kurtuldu lan adam.
Yes be.
Kurtuldu lan adam. Ya hak. Aa.
Aa, kimse vuramadı. Biri uçuyor. Kim uçuyor?
Samet abi galiba.
Ben uçuyorum.
Ah düşmedi la. Düşmedi bir de.
Merhabalar. 25 tane. Şöyle bir uç.
Yusuf ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Bir şeye baktım oldu. <laughs> Gözünüzü yoldan ayırmayın araba sürerken. Kamu spotu.
Aha.
Ay anan.
Allah lan!
Ama su topu mu?
Adam patladı ağzına vurayım.
Uçağa düştüm ya. Ya arkadaş ya. Kendi kendimi sonuncu ediyorum ha.
Hayır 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 hayır.
Dur. <laughs> Uçuyor lan.
Oha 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 oha.
Bak kaçtı ya. Aa çarptı o da.
Hayır Faruk yapma.
<laughs>
Bu nasıl bir harita ya?
Lan! Ne bileyim. Yeni haritalardan biri.
Uçur beni, uçur beni.
Uç.
Uy. Gidiyorum. Gidiyorum. Düşme, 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 düşme. Has. Şey çarptı.
Nasıl dedi.
Beni ancak
Evet. Bu kim?
göremedi anan.
Lan sıkıştım.
Hayır hayır.
Ruh hastası Faruk ya.
<laughs> Düştü. Adam düştü abi.
Hayır. Aa geçtim lan.
Ayıp ya.
Aldım.
Bir de hayır hayır diyor ağzına vurayım.
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum 8-5 yapmayı unuttum ağzına vurayım.
Yerinde durmuyor ki ne 8-5 ağzına vurayım.
Ne haber?
Böyle nasıl basılır?
Oha. Hayır, aşağı düştüm.
Bu lan. Bari ne yaptın aslında?
Ya Faruk yüzünden ya. Ayıp ya.
Ağlamak yok.
Yüreğim.
Lan.
Ağlamak yok yüreğim.
Ah. Ünleme çarptı. Hayır.
Bir daha. Bir daha gel. O ne lan?
Ne
O ne lan?
Bir daha gel.
acılar yaşadık.
O ne lan? Hayır.
Bu kadar sıkıştırmayla patlamalısın.
Ne biçim vurma harbiden ya.
Aa!
Ne oluyor lan orada?
Patlamadı. Lan!
Oğlum neyin üstüne düştüm lan ben öyle?
<laughs>
Yusuf sen nasıl patlamadın?
Serhat nereye kayboldu?
Evet, Ferhat GG oldu ha.
Bilmiyorum, ucundan motora şey yapamadın herhalde.
Allah Allah.
<laughs> Gelen gecenin çakı.
Biraz tankı kötüymüş.
Aha.
Allah hayır.
SpoenTR gel bakayım buraya.
Hayır.
Oğlum o nasıl bir hareket?
<laughs>
Allah ben de ezdim.
Ya saçmalık ya.
İki tane tank var.
Ne oldu? Şey ekran.
Yusuf OGZ, Yusuf
Ay ay geliyor geliyor geliyor.
Ne ekran?
HGZ.
Ah be, diğer taraftan gitti.
Ne oldu lan?
Adam bombaya kafa attı anasını satayım.
Ama abi tanktan iyidir, boş ver.
<laughs>
Ay senin ben anan.
Helal lan olayım.
Anam ne anam?
Ne yapıyorsun abi?
<chuckles>
<laughs> Aa, yakalayamadım.
Ne yapıyorsun abi?
Aha yok.
Yakalayamadım hiçbirini. Düşsem mi acaba?
Allah.
Öyle kaçmak yok Sero. Kaçmak yok abiciğim, kaçmak yok.
Var var.
Bu ne arabası lan böyle?
Lan çıksana tepemden. Oha tekerleklerim yok.
Ya.
<laughs> Tekerleklerim yok.
Hadi öyle git.
Aha.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Bu hal ne?
<chuckles> Adamı bir <chuckles> felç ettim. <chuckles>
Değil. <laughs>
Ulan ben kime ne soktuk, kime ne ettik bilmiyorum ama
Ne günah işledim ha.
alemin tek derdi biz olmuşuz. Aa!
Düştün mü lan gene?
Ah lan.
Aa lan kaçır düşmüş. <laughs>
Yusuf da sinsi sinsi birinci oluyor ha bak.
Yok be Allah. Lan nazar değdirdin ya anında.
<chuckles>
Aa!
Oğlum düz gidemiyorum.
Lan! Düştüm.
Ne yaptım bak.
Ne sen ne yapıyorsun? Gel buraya gel.
Ay.
Estağfirullah hocam.
E abi sonra?
Namlunun ucundasın Baho.
<laughs>
Ya.
Abi bir saniye borum çarptı.
<chuckles> Bana takılı gel.
<laughs>
Bana takılı hayatını yaşa bu.
Ah
Mali'deyim. O zaman.
Neymiş? <clears throat>
Göreceğiniz birazdan neymiş ya.
Ya sen hayırdır kardeşim?
Karşıdan bir gelene bakın. Devam et.
Bu ne lan?
Oğlum gitsene.
Takıldı.
Lan.
<laughs>
Aha. Oğlum bu ne lan böyle?
Motor ciklet.
<chuckles> Vuramıyor da yazık.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ne güzel gitti lan.
Lan kaçamadım aradan ya.
Ah lan söyle. Kimseye vuramadın mı? <laughs> Baharı uçurmuş.
Bana hiçbir şey yapamadı yok lan.
Aa arkamdaki kim?
<laughs>
Abi gel uçmaya hadi. Hazır mısın? Oha.
Ya lan.
Hadi görüşürüz. Allah. Tamam.
Ay Allah'ım ters döndüm ya.
<laughs>
Ulan 8-5'i kullanamadım. Kullansam gene düz düşecektim.
Bu ne arabası ya böyle? Saçma sapan.
Vardı abi.
O geçen gün harita çok güzeldi. Tünelli olan ya.
Oğlum motor sen oğlum.
Evet ya. Ha o neydi lan öyle?
O uçtu, benden uçtu değil mi o?
Evet.
Evet.
<chuckles>
<chuckles>
Oğlum durmuyor bu. <chuckles>
Dönmüyor araba şey motor.
Hello Moto.
Oh, oh. Oğlum <chuckles> ne oldu lan öyle?
Aa.
Anam.
O şeye takıldı.
Okoko
Lan abi ne yapıyorsun?
<chuckles>
Ya. <laughs> Kay.
Dur ya. Aa şu senin motor neymiş?
Abi bana vurduktan sonra hayatım kaydı. <clears throat>
Allah bismillah.
Uçarsak benimdir.
Allah.
Ben de
O ne
<chuckles>
gittim.
lan, ne oluyor?
Ölmüyor lan bu.
Lan bu kim sıra? Ah çarptım da.
Ulan Yusuf sen var ya az değilsin ha.
<chuckles>
Hayır.
<laughs>
Hayır.
O ne lan?
Lan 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 ne oluyor? <chuckles> Ne oluyor?
Farklı bir şapka.
Dikeldi. Çük oldu.
<chuckles>
Çık olmuş çık.
Lan kaçtı herif ya.
Kaçtı ya.
Kaçarım ben. Çık önümden. Ne önüme geçiyorsun?
Kaçtı, kaçtı.
Öldür onu.
Helal be.
Oha.
Desteklim seni dur.
Hayır.
Allah
Yusuf! <chuckles>
Kimdi lan o?
Bu ne gulyabanlarlar geliyor.
Bendim.
Bana vuran kimdi? Aa ayıp ettin ya.
Ben. Ucu ucuna kaçırdın ama gördün değil mi? <chuckles>
<chuckles>
Ay ben bu engeli.
Engelli parkur mu oynuyoruz? Face to face mi anlamadım. Hadi lan.
Şöyle ben de koyayım.
<laughs> Adam combo yaptılar.
Oho!
Anlaşmalı girdiler herifler ya.
Oy Serhat. Yan yana.
Hadi gel.
Gerçi buradan nasıl yan yana gideceğiz?
Ne lan yan yana? Ya ayıptır be.
<laughs>
Sana gelmişim. <chuckles>
Ah, çok kötü şeyler olacak oğlum.
Nasıl yani abi?
Haberin olsun bak arkadan geliyorlar. Beni bırak. <laughs> Beni bırak.
Allah Serhat.
Abi şanslısın valla.
Fenasal bir şey geliyor.
O ne lan?
Geliyorlar arkadan.
<laughs>
Duramıyorum ki. Duramıyorum ki. Bir daha geldim.
Serhat gel arkadan dayan bana.
Abi adam ne yapıyorsun?
Kurtulamıyorum.
Serhat. Neredesin Serhat?
Sero, Sero ne yapıyorsun orada?
Oo.
Neredesin Serhat?
Geldim.
Eyvah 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 eyvah.
Gelemedi. Gelemedi ya.
Devam gideceğiz.
Neredeyim lan? Görmüyorum etrafı.
Adam,
<laughs> Olaya bak. <laughs> Abi manzarayı seyredin aldım orayı.
adama tecavüz ediyor.
<laughs>
Dur be, dur lan, dur lan.
Kardeşim bırakacağım mı artık? <laughs> Oy.
Arabam sıkıştı.
<chuckles> Öyle benimle uğraşırsan daha neler gelecek senin başına.
Yok. Bu maç bitmez.
Hep attı lan.
Yeter la artık. Hı? Hı?
Serhat bu iki oldu bak Serhat.
Hı?
Efendim abi.
Yazıyorum bunlara.
Yaz tahtaya bir daha. Tüm defteri
Oh be, son anda yırttım ha.
Oo, uçtu adam.
<laughs> Sarı çizmeli Samet Ağa bir gün öder hesabı.
Nasıl yani? Hadi, hadi lan. Koca tank atmam lazım. Atamadım ya. Koca kamyonu buraya niye koydunuz kardeşim?
Tekerim yok.
Nereye gitmiş?
Geliyor, gel. Lan.
<laughs>
<chuckles> Vay bak tersten de. Kaçma.
Yo geliyorum.
<chuckles>
<laughs> Hadi.
Akşamlar çökün. <laughs>
O nereden çıktı lan?
<laughs> Abi sen dönmem lazım. Bir dakika. Bir saniye döneyim abi, bir dakika. Çekilir misin abi?
Hayır.
<laughs> Ya abi.
Hayır.
Burada.
Yam yam geliyor görmüyor musun yam yamı?
Gelemiyorum ki.
Ah be. <laughs> Olaylara bak.
Boynum bükükler.
Düşme lan. <laughs> Sen de mi doyuyorsun, ne yapıyorsun bana?
Her gelen Baho'ya götürüyor.
<laughs>
Oh, iyi kaptı
Adamı
İyiyim iyiyim.
bari.
checkpoint'e götürdüm, ağzına vurayım.
Ne oldu lan?
<laughs> Eyvallah hocam. Ya bu golf arabası olmadı ya.
Bas lan ayağa.
Gel bak.
Allahu Ekber.
Aa!
O kim?
Ağzına vurayım, dönemedi.
Aa düştü lan.
Borusu belirdi arkamda, bir anda aklım çıktı.
<chuckles> Öyle borum korkutur adamı yani.
Boru sever Sero.
Samet. Arkamdan çık, seninle de uğraşırım biraz.
Lan namluyu sana dayadım Faruk.
Aha o da dönemedi.
Döndüm lan.
Dayadım sırtımı gene bugün merdivana, merdivana. Bir zamanlar
Gitmeyen araba. Eyvah ağzına vurayım.
Gel ben götürürüm o arabayı, gel.
almaktı. Yok. Yusuf.
<chuckles> Adam perişan ağzı.
Nasıl lan bu?
<laughs> Gel anam. Ya siyah ekran olması kötü ya.
Samet. Samet.
Allah. Lan suratı çarptı yemin ediyorum ya.
Ulan Yusuf.
Allah o ne lan, nereye geliyor?
Ya Allah kahretsin.
Oy yine uçurdum.
Hayır. İyiyim iyiyim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum Şemis'ten çek geri fırlat.
<laughs> Fırlattım şeyimizden.
Şemis'ten bir kere fırlat.
<laughs>
Bunlar hep benim başıma gelmek zorunda mı ya?
Lan Sero hayır. Senden kaçımda aşağı düştüm ya.
Dur zepline vuracağım. Oh çok güzel geçtim ha.
Aa! Ağzına tüküreyim.
Biri hakkın rahmetine kavuştu ama.
Evet yine denedik. <clears throat>
O ne lan?
O ne uçuyor bir şey?
Hayır patlama. Hah.
Samet abi görüşürüz.
Düşme, düşme.
Geçmiyoruz.
Ha.
Ha? Hayır. Gelen geçen vuruyor ağzına bunu.
Ah lan.
<laughs>
Ya.
Hadi görüşürüz.
Adamı böyle yaparlar.
Hadi Allah.
Hayır. Hayır.
Düştün mü?
Yok.
Ah be.
Tabelaya çarpıp geri girdim içeri.
Lan ne oluyor?
Eyvah.
Aha tank geliyor.
Şikayetim var. Cümle yasaktan.
Hadi gel vs. Oh.
Dillerimi bahaya bağlasan durmaz.
Lan.
Aa, düştüm lan.
Düştüm.
Gelsin Faruklar, Samet Yusuf'lar.
Ah.
Nasıl
Hadi
Ah.
patlamıyorsun sen ya?
be.
Çok girdim lan. Ne oluyor?
<laughs> Adam öldü ağzına.
<laughs> Öldüm.
Hızlı tabi araban. Aha. <laughs> Samet abi.
Sıkıştım.
Herhalde.
Sıkıştım.
Birinci ölüm yok mu ya?
Olmaz mı ya?
Öyle bir şey yokmuş bu oyunda. Bana öyle dendi. O yüzden girdim.
Ya girdim yere bak.
Ah be.
Yoksa birinci olmazdın ha?
<laughs> Tabii canım.
Ya Samet abi.
Yoksa ne işim var birincilikte benim ya.
Ne işimiz var?
Abi bu tank sıkıntı ya.
Sakın yapmayın.
Şu uçtu oha. Aha.
Ya.
<laughs> Aha.
Ahmet abi ne yapıyor?
Ne bileyim.
<laughs>
Sabahtan beri garip garip şeyler benim başıma geliyor ya.
Ya dokunma,
Adamla seksek
Tek adamı ya.
dokunma.
seksek oynadım.
Ayıp ya.
Adamla seksek oynadım lan bildiğin.
Ne dedin Sero, bir daha söyle.
Ha?
Nereye kaçacağım lan?
Gelme ya, gelme ya.
<chuckles>
Ya bu ne?
<laughs> Hadi abi. Atak win shoppers. Kaçma gel buraya kaç. Kaçma gel buraya.
Ben oyalanınca Yusuf birinci olacak ama oyalanın oyalanın.
Ha olsun, ne yapalım?
Faruk abi şu an birinci. Benim önümde ya.
<chuckles>
Ben değilim, ben değilim. Ayıp be.
<chuckles>
<laughs> Abi dönerken nasıl?
Ayıp be.
Oha ya.
Ya ben anlamıyorum ya.
İnsan insana bunu yapar mı lan?
Allah Allah.
Serhat giriyor bak birinci. Fark açmış adam.
Oo.
Neyi fark açtım ağzına vurayım. Bu düşse Faruk abi değilse aynı arabadayız ya.
Bitirecek bu arada Serhat.
Ney?
Adamın
<chuckles>
Bitiriyor bitiriyor son şey arabası.
üstüne gittim adam.
Yok son araba değil, finish'e gitmiyorum ki.
Hadi git git. <laughs> Geçmem seni. Lan gitti adam.
Oğlum benden ne istiyorsunuz ya?
Hadi ben itiyorum buradan.
Aga be.
Allah Faruk abi oldu yine.
Allah.
Yahu.
Geliyor, kaç kaç geliyor.
3, 2, 1. O. Aa nasıl lan?
Lan ne oluyor?
Ben rampa kar değilim ki.
<laughs>
Yusuf git kendin aşağı at.
Dur ya. Ama duruyor ya.
Bırakmam. Bırakmam.
Derdin Yusuf'laysa benim suçum neydi ağzına vurayım ya?
Faruk git kaçma oğlum kaçma.
Abi bir şekilde kurtulmam lazım senden.
<chuckles> Benim derdim Yusuf'la ya.
Ben ne yapayım?
Yusuf'la da arada bizi de götürüyor.
Bunun yanında yaş yanıyor işte ne yapalım.
Yusuf bıçaklarım oğlum seni.
<laughs> Gücüm yetmiyor ya.
Aynı arabalar vermiş ya, ayıp.
<clears throat> Serhat bitirdi.
Faruk bir an yok oldun haritadan lan. Aşağı uçtun sandım ha.
Nasıl yani?
Ne bileyim arkamı baktım Faruk yok.
Allah. Ah.
Aha.
Ne geliyor lan karşıdan göremiyorum. Allah.
Oğlum bu niye sürekli aynı arabaları tekrarlıyor ya?
Saçmalık fakir herhalde abi. Ondan. Kırık.
Sefalet içinde bir hayat.
Ben bunda Serhat'ı nasıl gördüm?
Harbiden öyle ya.
Serhat.
Serhat neyle geliyor lan öyle?
Yalnız var ya.
<laughs>
Dehşet ilerliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Allahu Ekber.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Ah be. Ulan sonda düştüm, ayarlayamadım kendimi ağzına. Neyle vurdun lan sen bana öyle?
Her şey Batman arabası. Noslu.
O çok fena ya.
Artı hız.
Çok da güzel gidiyordum lan Bahayo.
Evet. Çok da güzel gittiğin için çaktım zaten.
Hiçbir yere böyle çarpmıyordum ağzına vurayım. 10 numara gitmiştim.
Nazar değdiler baba sana. Bu kim?
Sen değdirdin ağzına vurayım. Ne nazarı?
Oho!
Ama kaçmam lazımdı benim orada.
Evet. Mesela Yusuf. Aa nasıl lan?
Efendim.
Ulan bu adam nasıl ya?
Efendim. <laughs> Ya şimdi pingimi de şey yapamazsınız. İnternetim iyi.
Ha. Olmadı be, ah be.
O zaman hile. <laughs>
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 Aa çarptım bak Faruk abiye çarptım. Düz devam ediyor.
Ya zaten baştayım oğlum. Niye beni düşürüyorsun?
Beraber gideriz kanka.
Git sondakini düşür.
Oh.
Bak yan yana gideriz işte. Şimdi rakibin aklını karıştırırız, <laughs> tamam mı? Kime vuracağını şaşırsın. Ha bu oymuş lan bu. <laughs>
<laughs> Kocaman tekerlerim var. Ön kaldırarak gidiyorum. <clears throat> Daha 22. 21. arabadayım ya.
As. Faruk dur.
İkimiz de gittik ağzına vurayım.
Öldünüz mü lan? Aa.
Yok.
Yok ya.
Ölmedik be. Bu arabayla da ölürsek artık bırakalım oğlum bu GTA'yı. <laughs>
Gel buraya Samet abi.
Hayır hayır.
Kaçtı ya.
Ya.
Aa bunu da yakalayamam ki. Saçma sapan arabalar ya.
Ananı hayır hayır. Çakıl. Uf. Allah kahretsin. Yani beni izleseydin eğlenirdin kardeşim.
Ha.
Faruk Köy'ü izliyorum.
Ya abi ya. Sonra da bunları vermezsin ya. Bu ne ya? Bitti mi? Geçmiş olsun. Da, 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 da,
DNF yok.
DNF.
da, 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 da.
Ahmet yetişir büyük ihtimalle.
DNF. Ben yetiştim ya.
Bahayo DNF.
Yol kestim ama olmadı.
Yayıncı power.
Peki arkadaşlar, Bahayo'nun nickini DNF diye değiştirmesine ne diyorsunuz?
Kabul etmiyorum.
DNF Gaming.
DNF Gaming. <laughs>
Ah, çok sıkıcı bir maçtı. Böyle birbirimize vuramadık.
Biraz harita nasıl vuramadık lan?
Nasıl vuramadık?
Yani bilmiyorum.
Birbirimizin içinden geçtik oğlum resmen.
Harbi herkesin içinden geçtik.
Siz yaşadınız, ben yaşayamadım. Allah'a emanet. Arkadaşlar abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Ekip arkadaşlarına teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.